Megamag'ten herkese merhaba. Olaylı ve çarpıcı haberlerimizle karşınızdayız. Hazırsanız ilk haberimizle başlıyoruz. Sabancılar bu hayatta cenneti yaşıyor diyerek haberime başlamak istiyorum. Neden mi? HakanSabancı Hande Erçel'le aşkına tam gaz devam ederken Faruk Sabancı da bir diğer güzel oyuncumuz Esra Bilgiç'le mutlu bir birliktelik sürdürüyor. Bir süredir aşk yaşadıkları konuşulan çifti nihayet ki dünya gözüyle el ele görebildik. Gözlerden uzak bir ilişki yaşamayı tercih eden çiftimiz dün akşam Ulus'taki bir mekan çıkışı objektiflere yansıdı. Bakışlarından, kameralardan pek hoşlanmadığını anladığımız Faruk Sabancı sevgilisini de alıp koşar adımlarla arabasına gidip çok konuşmamayı tercih etse de muhabirlerin ısrarı üzerine Bilgiç ilişkisi hakkında "Arkadaşlar çok teşekkür ederiz, sağ olun, her şey yolunda gidiyor" şeklinde konuştu. Bu sırada Faruk Sabancı yine sessiz kalmayı tercih etti. Cover kadın Zeynep Bastık yeni aşkıyla dillere düştü. Şimdi biliyorsunuz ki son dönemde Serenay Sarıkaya ve Mert Demir aşkı gündemimizdeyken Zeynep Bastık ve Serkay Tütüncü aşkı da gündemimizde yerini aldı. Geçtiğimiz günlerde ilk kez aşk fotoğrafı paylaşan Mert Demir ve Serenay Sarıkaya çiftinin ardından Serkay Tütüncü ve Zeynep Bastık da aşk pozlarını yayınladı. Ama bu pozlar bize bir yerden tanıdık geldi. İki çiftin de paylaştığı pozların birbirine olan benzerliklerini bırakın, tıpatıp aynı olması dillere düştü. Cover şarkılarıyla tanınan Zeynep Bastık'ın aşkını da coverladığı söylenirken çiftlerimizin bu durum hakkında ne düşündüğü ise merak konusu. Bir de azıcık daha eskiye gidip Serkay ve Serenay'ın konser tarzında yan yana getirirsek bu aşka copy paste demekte haksız sayılmayız diye düşünüyorum. Dilan ve Engin Polat çifti vergi kaçırma suçlamasıyla 40 yıl hapis cezasıyla yargılandığı davadan tutuksuz yargılanmak üzerine tahliye edilmişti. Dilan Polat ve Engin Polat çifti 2 Haziran 2023 tarihinde komşularıyla ettiği park kavgasının ardından davalık olmuştu. Duruşmada bir önceki celse mütalasını veren Cumhuriyet Savcısı sanık Engin Polat'ın mağdur komşuya yönelik hakaret, tehdit ve kasten yaralama suçlarından şikayet yokluğu ve uzlaşmaları nedeniyle düşme kararı verilmesini, konut dokunulmazlığını ihlal suçunun uzlaşma ve şikayete tabi olmadığını, gece vakti mağdurların ikametine rızaları olmadan girdiğinin sabit olduğunu belirterek 3 yıla kadar hapis cezası ile cezalandırılmasını istemişti. Duruşmada mütalasında değişiklik yapan Cumhuriyet Savcısı, sanık Engin Polat'ın konut dokunulmazlığını ihlal suçundan cezalandırılmasını isterken sanık Dilan Polat ve meçhul sanıklar hakkında da aynı suçtan suç duyurusunda bulunmasını talep etti. Duruşma sanık avukatlarının esasa ilişkin savunma yapmaları için süre verilerek ertelendi. Yalı Çapkını'nda Pelin karakteriyle saç baş yoldurma isteği yaratan Buçe Buse Kahraman yepyeni bir rolle karşımıza çıkmaya hazırlanıyor. Çok sevilen Kuruluş Osman dizisinde yer alacak olan Buçe Buse Kahraman dizide Altunay Hatun rolüyle izleyicisiyle buluşacak. Yalı Çapkını'ndaki rolünden sonra bu dizide Keçili Şah Beyliği'nin ustaca at biner ve kılıç kullanan bir hatunu canlandıracağı söylenen oyuncuyu merakla bekliyoruz. İnşallah içindeki Pelo'yu Yalı Çapkını'ndaki Yalı'ya gömmüştür.
Megamag'ten bugünlük bu kadar. Magazin haberlerimizi yakından takip etmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir diğer Megamag videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.